Başkan Beyoğlu, ilk kez asfaltla tanışan caddede çalışmaları denetledi. Diyarbakır'ın Bağlar İlçe Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, belediye tarafından yeni yapılan ve aynı zamanda ilk kez asfaltlandırma çalışmalarına başlanan Bağcılar Mahallesi bin iki yüz on altıncı Sokakta incelemelerde bulunarak Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin çalışmalarını yakından takip etti. bin yüz elli metre uzunluk ve on beş metre genişlik olacak şekilde tasarlanan çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Beyoğlu, bugüne kadar Bağlar halkına verdikleri tüm sözleri yerine getirmenin güveniyle hareket ettiklerini söyledi. Hizmeti uzun vadeli ve kalıcı olacak şekilde planladıklarını anlatan Beyoğlu, Karacadağ siyah bazalt taşından üretmiş olduğumuz asfaltla iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında bir hayli mesafe aldık. Bu yıl yükümüz daha az oldu bu anlamda. Buna rağmen gördüğümüz eksikleri ve vatandaşlarımızın taleplerini ivedi bir şekilde yerine getirmeye devam ettik. Hizmet, vatandaşların daha iyi koşullarda yaşaması için yapılır. Bu şiarla imkanların yettiği her yere kadar hizmet ulaştırmaya çalışıyoruz, dedi.